Laboratuvarda güvenlik. Evet, özellikle kimya laboratuvarında çalışırken ortamda birçok kimyasal madde, cam malzeme ve ısıtma fırınları, ondan sonra işte deney tüplerinin belli bir enerjiye kadar ısıtma havuzlarının olduğu ortamlarda, buralarda çalışırken dikkat etmemiz gerekir ve laboratuvarımızda güvenlik sembolleri öğrencilerimizin ve çalışan insanların göreceği yerlere asılır. Bunlardan belli başlılar şunlardır. İşte cam malzemeleri temsil eder. Cam malzemeleri kullanırken özellikle kırık olup olmamadığına dikkat etmek lazım. Kırık malzemeyle çalışmamak gerekir. Çünkü deney yaparken cam malzeme elimize kalabilir veya temizlerken deneyden sonra elimizi kesebilir. Dikkat etmek lazım. Aynı zamanda yüksek ısı veren fırınlar gibi veya ısıtma havuzları gibi bunlara dikkat etmek gerekir. Yüksek ısıda yine herhangi bir elimizi, herhangi bir organımızı yakabiliriz. Üzerinde bulunan kimyasal maddelerin üzerinde bulunan piktogramlara dikkat etmek gerekir. Yani mesela asitlerle bazları aynı yere koymamak gerekir ve çabuk buharlaşan maddeleri çeker ocak dediğimiz ocağın altında bırakmak gerekir. Dolayısıyla üzerindeki piktogramlara göre uygun yerlerde muhafaza etmek gerekir. İşte yanıcı ve yakıcı olan maddeleri bir arada bulundurmamak gerekir. Yanıcı maddeleri mümkün mertebe ısı kaynağından uzakta, karanlıkta, güneş etkisinden uzakta, dolaplarda saklamak gerekir. Deney yaparken kesinlikle gözlük kullanılması gerekir. Olabilir. Deney esnasında deney düzeneğinden herhangi bir patlama, herhangi bir sıçramanın içerisinde gözümüze bir kimyasalın gelmesini engellemiş oluruz. Deney yaparken eldiven kullanmak zararlı kimyasalların dokumuzu tahriş etmesine veya işte bir elektrik kaçağında, elektrik kaynağından korunmamıza yardımcı olacaktır. Bunlara dikkat etmek gerekir. Evet, laboratuvarda kimyasal malzemelerin kesilmesinde, küçük parçalara ayrılmasında kesici neşter dediğimiz aletler kullanırız. Bunlar çok keskin oldukları için dikkatli çalışmak gerekir. Ona göre uygun bir şekilde kullanmak gerekir. Laboratuvarda Uygun bir kıyafet giymek gerekir. Eğer okul laboratuvarıysa bu bir önlük olabilir ama daha teferruatlı bir laboratuvarsa işimize uygun bir tulum giymemiz lazım. O kimyasal malzemelerden sıçrayacak kimyasalların hem vücut dokularımıza, kollarımıza vesaire, ayaklarımıza veya üzerimizdeki elbiselere zarar vermesini engellemiş oluruz. Yüz ve gözün zarar olabileceğini ifade eden bir program bu. Burada da özellikle burada şuna dikkat etmek lazım. Lens kullanıyorsak, lensler genelde günümüzde polimerlerden, kimyasal plastiklerden yapılıyor. Dolayısıyla yüksek ısıya maruz kalan deneylerde gözümüzdeki bu polimerin erimesi söz konusu. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Gözümüzü korumamız lazım. O yüzden hem ısı kaynağından yüzümüzü ve gözlerimizi gözlükle beraber korumak gerekir. Aynı şekilde birçok kimyasal deneyde, düzeneklerde elektrikli aletler kullanmaktayız. Dolayısıyla da burada elektrik kaçağının olmaması, kullandığımız prizlerin sağlam olması, tellerin açıkta olmaması gerekir. Bunlar önemli. Herhangi bir elektrik kaçağında zarar görmemiz için dikkat edilmesi gerekir. Aşağıdaki işaretlerden hangisi laboratuvarlarda yapılacak işlemde sıcak bir yüzey olduğunu ve dikkatli olunması gerektiğini ifade eder? A şıkkı yanıcı bir maddeyi ifade ediyordu. B şıkkı elektrik enerjisi kullanırken dikkat edilmesi gerektiğini. C şıkkında ise burada oksijeni hatırlıyoruz. Yakıcı bir madde, ona dikkat ediyoruz. Bu da ne yapıyordu? Isı enerjisi, dışarıya ısı verdiğini, dikkatli olması gerektiğini ifade eder. Bu da normal yanıcı bir maddeyi göstermiş olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Yukarıdaki laboratuvarda kullanılan uyarı sembollerin açıklamalarla eşleştirilmesi seçeneklerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bu neydi? Kesici aleti ifade ediyordu. Dolayısıyla C seçeneğiyle eşleştirmiş oluruz. İki ise göz ve yüz zarar görebileceğini ifade ediyordu. Bu da neydi? Kırık cam malzemelerini sembolize ediyordu. O zaman 1C, 2A, 1C, 2A, 3T, B olan şıkkımız doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.